Değerli konuklar, bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Tezmaksan Kurumsal Müşteri İlişkileri Direktörü Yalçın Paslı. Hoş geldiniz Yalçın Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık. Tezmaksan ne zaman kuruldu? Projeleriniz, savunma sanayi projeleriniz neler? İsterseniz buradan başlayalım.
Tabii ki. Firmamız 1981 yılında kuruldu. Aslında imalat yapan bir firmayla devam ederken daha sonra satış şirketi olarak ikiye ayrılıyor ve satış şirketi olarak yoluna devam ediyor. Tabii 80 sonrası Türkiye'de bir takım değişikliklerin olduğu zaman dolayısıyla işte yurt içinden temin edilen tezgahlar artık üretim yerleri kapatıldığı için mecburen ithalata yöneliyor. O furyayla birlikte Tezmaksan da yurt dışından ithalatlarına başlıyor. Ve Türkiye'de üretilmeyen takım tezgahlarını, teknolojiyi Türkiye'ye getirerek Türkiye'deki sanayicilere, ki bunların içerisinde savunma sanayi firmaları da var, onlara hem teknik anlamda hem de teknoloji anlamında halen daha destek vermeye devam ediyor. Tabii gelişen süreyle birlikte sadece tezgah değil, çünkü 1980'lerde iç pazara üretim yapan imalatçılar 2000'li yıllara doğru yavaş yavaş ihracata da yönelmeye başladılar. Yelken açmaya başladılar, özellikle metal işleme sektöründe. Dolayısıyla orada da sadece sanayicilerimize takım tezgahı vermenizin çok fazla bir karşılığı olmadığını gördük. Çünkü ihracatta güçlü olmanız gerekiyor. Güçlü olmanız için de teknolojiyle birlikte bilgi birikimi ve farklı enstrümanlarda da sanayicileri destekliyor olmanız gerekiyor. Biz de bunun farkına erken vardık ve takım tezgahları ile ilgili konularda müşterilerimize başka neler yapabiliriz diye, özellikle çok yoğun rekabetin yaşandığı ihracatta neler yapabiliriz diye bir baktık ajandamıza ve kendi güçlü kaslarımıza, tecrübemize istinaden farklı enstrümanlar çıkararak sanayicilerimize özellikle içteki savunma sanayi firmalarını veya savunma sanayi konusundaki kaslarımızı, üretim kaslarımızı geliştirmek için içerideki firmalara da bu konuda neler yapabileceğimize dair çalışmalar yaptık ve takım tezgahlarının yanında farklı enstrümanları da iş kollarımız içerisine dahil ettik. Hemen hemen her sene bir veya iki tane farklı iş kolunu dahil edip firmalarımıza, özellikle imalatçı firmalarımıza talaşlı imalatla ilgili destek vermeye devam ediyoruz. Kısaca bu, yani 41 yılda geride bıraktık. Ama dediğim gibi her zaman değişimlere, gelişimlere açık olarak yolumuza devam ediyoruz.
Biraz da projeleri dinleyelim o zaman.
Şimdi şöyle, dediğim gibi 2000'li yıllara kadar sadece müşterilerinize bir tezgah verdiğinizde yeterliydi. İşte niye? İç pazara hitap ediyorsunuz. Dolayısıyla orada hem kalite anlamında hem süre anlamında bir takım projeleri zamanında ve düzgün bir şekilde müşterilerinizle birlikte yürütebiliyorsunuz. Ama ihracata yönelmeyle birlikte tabii rekabet de yoğun bir hale geldi. Dolayısıyla sadece orada makine vermenizin çok fazla bir karşılığı olmadığını gördük. Çünkü üretici firmaların çok daha fazla ihtiyacı vardı. İlk etapta şeye başladık biz. Yani baktık bu takım tezgahları yurt dışından geliyor ve yüksek bedeller ödeyerek biz bunları Türkiye'ye getiriyoruz. Ama bu tezgahların çalışma süreleri sonrasında yapılması gereken bakımlarla ilgili bir sorun olduğunu gördük. Çünkü çok fazla bakım kültürü Türkiye'deki işletmelere oturmamış imalatçı firma. Halen daha istenilen seviyede değil. Dolayısıyla biz dedik ki ya bu tezgahların belli sürelerde bakılması gerekiyor. Gelin biz bu sizin tezgahlarınızın bakımlarını periyodik olarak yapalım. Bu neyi sağladı? Bir defa tezgahın ömrünü ve kalite sorunlarını ortadan kaldırdı ve daha verimli çalışmasına sebep oldu. Daha sonra şeyi gördük, yani nitelikli eleman konusunda Türkiye'de çok büyük bir açık vardı. Bununla ilgili de işte çeşitli kurumlarla, mercilerle görüştük, neler yapabileceğimizi değerlendirdik ve baktık ki okullarda yani istenilen seviyede altyapı yok, eksikliği var ve bunun da bir anda tamamlanması mümkün değil. Bizim de bilgi birikimimiz, tecrübemiz vardı. Dedik ki ya biz bu bilgi birikimini, tecrübeyi öğrencilerimize, okullarımıza aktaralım. Ve Tezmaksan Akademi'yi kurduk. Tezmaksan Akademi'deki amacımız işte teknik altyapısı olmayan okullardaki mesleki eğitim alan gençlerimize bu eğitimleri teorik ve pratik olarak verebilmek ki 2016'dan bu yana zannedersem 1300'e yakın öğrencimize ücretsiz olarak bu eğitimleri verdik ve bir şekilde sanayimize kazandırdık. Daha sonra verimlilik gündeme geldi. Verimliliği işte ölçebilmeniz için bir takım değerlerin olması gerekiyor. Bunları da tezgahlardan alabilmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz dediğimizde yeni tezgahlarda bir sıkıntı yok çünkü işte Endüstri 4.0 uygulamalarına uygun geliyorlar ama Türkiye'deki makine parkuru yaş ortalaması 18'de 20. Dolayısıyla biz bu makineleri nasıl akıllandırabiliriz dedik ve Kapasitematik adında bir yazılım geliştirdik. Bu yazılımı da işte takım tezgahlarına bağlayarak o tezgahta ne kadar saat çalışmış, ne kadar verim kaybı var, ne kadar iyileştirebilecek alanlar var, bunları tespit edebilecek seviyeye geldik. 2017 yılında yine baktık ki Türkiye'de teknoloji dünyada da hızlı değişiyor, Türkiye'de de hızlı değişiyor.
Belki 15-20 yaşında bir tezgahla işinizi çok rahat yapabilirsiniz ki bu savunma sanayinde aslında biraz daha zordur. Fakat sanayinin de bir taraftan sermaye ihtiyacı var. Dolayısıyla kazandığı parayı makineye mi yatırsın, işine mi yatırsın, büyütmeye mi yatırsın? Derken dedik ki bunun bir farklı çözümü olabilir. Teknoloji kiralama hizmetini ilk Türkiye'de başlattık. Özellikle savunma sanayinde çünkü proje bazında işler yapılıyor. 4 senelik, 5 senelik proje. Dolayısıyla 5 sene boyunca ihtiyacı olabileceği tezgahı, takım tezgahını kiralayabiliriz diye yola çıktık ve bugün yaklaşık 23 milyon dolarlık bir makine portföyünü müşterilerimiz kiralık olarak kullanıyor ki bu portföyün %30-35'i savunma sanayi firmalarındandır. Hep amacımız orada daha iyi, daha uygun şartlarda nasıl üretebiliriz ki dediğim gibi o firmalarımız da neticede uluslararası arenada rekabet etmek durumunda kalıyorlar ve biz o konuda kendilerini destekliyoruz. Son olarak da tabii bu Endüstri 4.0'la birlikte işte rekabet daha da aslında hızlandı ve burada da ve iş, nitelikli iş konusunda özellikle meslek liselerinde ve üniversitelerindeki gençlerimiz maalesef çok fazla bu sektörde çalışmak istemiyorlar ki dünyada da böyledir. Dolayısıyla bu iş açığı ve çalışan açığı giderek ve artarak devam ediyor. Biz bu konuda nasıl bir çözüm geliştirebiliriz dediğimizde dedik ki bunun tek yolu en azından standart işlerde veya tekrarlayan işlerde insan yerine orada robotları devreye sokabiliriz diye. Dünyada tabii farklı uygulamaları var ama biz biraz daha kendi tecrübelerimize istinaden ve müşteri odaklı çözülerek, çünkü genelde otomasyon firmaları çok fazla bizim gibi şeyi bilmezler. Yani hem müşteri tarafını hem takım tezgahı tarafını bilmezler. Dolayısıyla bizim oradaki konseptimiz basit, yalın ama sahada çalışabilir olsun ve CubeBox diye otomasyon sistemlerini geliştirdik. Böylece tekrarlanabilir işlerde herhangi bir çalışana bağlı olmadan tamamen basit bir sistemle, işte basit bir programlamayla herhangi bir ürün değiştirdiğinde kendileri de programları atölye içerisinde veya fabrika içerisinde değiştirmek suretiyle o işi otomasyona yönelttik. Ve Türkiye'de bunun karşılığını aldık çünkü dediğim gibi iş kaynağı veya insan kaynağı anlamında sıkıntı bugün değil yarın da çözülecek gibi değil. Ve orada Türkiye'deki müşterilerimizden güzel geri dönüşler aldık. Sonra baktık ki dünyada da benzer sorunlar var. Ki nüfusu çok kalabalık olan Hindistan'da bile nitelikli insana ulaşmada bir sıkıntı olduğunu gördük. Özellikle bizim iş konumuzla ilgili. Dolayısıyla bunu niye yurt dışına satamayalım dedik ve ilk Avrupa'dan başladık. Çünkü Avrupa neticede bir vitrin, yani kendinizi ispat etmek istiyorsanız, ürününüzü test etmek istiyorsanız aslında Avrupa İyi bir vitrindi ve Avrupa'da ihracata başladık. Arkasından Amerika ama esas dünyada üretimin kaydığı yer Uzak Doğu. Şimdi Tayland ve Hindistan pazarları olmak üzere yavaş yavaş o taraflara da gidiyoruz. Dolayısıyla her geçen gün ürünlerimize ve çözümlerimize bir şeyler ekleyerek sanayicimizin özellikle savunma sanayi tarafında firmalarımızı desteklemeye devam ediyoruz.
Peki bu Kapasitematik ve CubeBox projelerinde hangi firmalarla çalışıyorsunuz? Savunma sanayinde var mı işbirliği?
Aslında birçok firmayla biz çalışıyoruz. Savunma sanayinde şöyle bir sıkıntı var. Çünkü bu verilerin neticede bulutta gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla güvenlik sebebiyle, işte sahip oldukları belgeler sebebiyle orada da çok fazla ilerleme kaydedemedik savunma sanayi firmalarında ama bazı firmalar bunu bulut haricinde kendi serverlarında desteklemek kaydıyla bünyelerine aldılar. Savunma sanayinde de özellikle seri imalat yapan firmalarda da o otomasyon çözümlerimizi kullanıyoruz. Yani burada aslında çok isim verme taraftarı değiliz ama işte piyasada bu işi yapan ve işte ana firmalar dediğimiz firmaların genelde yüklenicileriyle birlikte bu projeleri bir şekilde yürütüyoruz ki onların da o zamanında terminlerini bir şekilde sağlasınlar diye.
Peki o zaman 2022 sizin için nasıl geçti? 2023 hedefleriniz neler diye sorsam.
Şimdi şöyle aslında 2022 iyi geçti. 2018'de işte 19'da yaşadığımız Covid'le birlikte ister istemez bir belirsizlik. Çünkü hiç yaşamadığımız bir şeyi veya 100 sene önce yaşadığımız bir şeyi hiçbirimizin tecrübesi olmadığı bir zamanda işte Covid diye bir şeye yakalandık, bir pandemi içerisine girdik ve dolayısıyla o ister istemez bizlerin belirsizliklerini arttırdı ama Türkiye bu tip şoklardan veya bu tip sıkıntılardan çok hızlı çıkabilen bir ülke. Dolayısıyla biz bir hafta, iki haftalık bir bekleme sürecinden sonra müşterilerimizle birlikte hemen atağa kalktık ve işte üretim alanında, servis alanında şeyleri destekledik ve 2019'da itibaren özellikle bu tedarik zincirindeki dünyadaki oyuncuların içe kapanması aslında Türkiye'ye bir fırsat doğurdu. Biz de bu fırsatı sanayicilerimizle birlikte iyi değerlendirdik ve 2019 yılından itibaren hep takım tezgahları konusunda veya bu talaşlı imalatla ilgili konusunda ivme hep yukarıya doğru gitti ve biz de bu ivmeyle birlikte hem faaliyetlerimizi arttırdık hem de çalışmalarımızı arttırdık. Tabii şeyi de gördük şimdi savunma sanayi aslında kritik bir sektör. Dünyaya baktığınızda önce makine veya talaşlı imalat sektörü gelişiyor. Onun üzerine de savunma sanayi gelişiyor. Dolayısıyla aslında ikisi birbirini destekleyen sektörler.
İlk metal işleme tezgahlarına baktığınızda Amerika'da işte silah yapıcısı, silah parçaları üreten Eli Whitney'in freze üretmesiyle aslında takım tezgahları sektörü başlamıştır ve o ihtiyacı istinaden kat ve kat kendisini geliştirmiştir. Türkiye'de de aslında gene geçmişe baktığınızda işte Osmanlı'nın son zamanlarında imalat-ı Harbiye tesisleri içerisinde imalat sektörü ile ilgili çok ciddi atılımlar yapıldı. Çok güzel çalışmalar oldu ama sonrasında maalesef bu çalışmalar giderek azaldı ve ithalata bağımlı bir hale geldi. Dolayısıyla savunma sanayi sektöründe de zaman zaman proje yapacağınız zaman tedarik ettiğiniz ülkelerde makine alma konusunda sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz ki bunu Covid zamanında da bizler biraz hissettik. Dolayısıyla biz de dedik ya Tezmaksan olarak biz neticede 40 yıldır bu işle uğraşıyoruz. Konuyu biliyoruz. Savunma sanayimizin de makinelere ihtiyacı olacak. Bu sadece ithalata bağımlı olamaz. Çünkü makineleri getirmediğiniz sürece üretimin aksaması çok büyük bir sıkıntıya sebep oluyor. Ve o 40 yıllık bilgi birikimimiz biz acaba üretime aktarabilir miyiz diye düşündük ve taşın altına elimizi soktuk ve imalata başladık. Aslında otomasyon sistemleriyle birlikte biz bir taraftan da makine imalatına başladık. İlk İstanbul'da başladık kendi yerimizde. Çünkü neticede bir test etmeniz gerekiyor. Başarılı olacağımıza emindik ama neticede onun bir süreci vardı. Dolayısıyla o süreci biz güzel atlattık. Dedik ya bu işi biz geliştirmeliyiz. Türk sanayisi için, özellikle savunma sanayi için biz biraz daha özellikli, biraz daha iyi kalitede tezgahlar üretmeliyiz ki o tarafı da iyi destekleyelim. Ve Sivas'ta bir yatırım yapmaya karar verdik. Nuri Demirağ Organize Sanayi Bölgesi'nde yaklaşık 50 dönümlük bir yer aldık ve ilk etapta bunun 10 dönümünü kapadık. Ve şu anda işte makinalarımız geliyor ve altyapısını hazırlıyoruz. Muhtemelen 1-2 hafta içerisinde biz orada üretime başlayacağız. Yapacağımız üretimde dediğim gibi hem Türkiye sanayisini, savunma sanayisini özellikle öncelikle destekleyeceğiz. Akabinde de artan kapasitemizi ihracat pazarlarında bir şekilde değerlendireceğiz. Dolayısıyla 2022 aslında bize böyle bir fırsat geldi. 2023'te de hem ihracat pazarlarındaki payımızı arttırmaya veya farklı ülkelere konumlanmaya, onun dışında da farklı neler geliştirebiliriz, hangi ürünleri üretebiliriz, biraz da o tarafa doğru yöneliyoruz. Aslında Tezmaksan ithalatçı bir firmadan yavaş yavaş çözüm üreten, imalat yapan, üretim yapan bir firmaya doğru dönüşüyor. Bunun yanında tabii eğitim faaliyetlerimize de büyük bir hızla devam ediyoruz. Yani sadece teknolojiye sahip olmanız, makineye sahip olmanız bir şey ifade etmiyor. Bunu çok iyi kullanabilecek insan kaynağına da ihtiyacımız var. Bunu zaman zaman okullarla işbirliği yapıyoruz ki Ostim Teknik Üniversitesi, Marmara Üniversitesi Gedik Üniversitesi ile işbirliklerimiz var. Meslek liseleriyle yine bunları yapıyoruz. Orada iki amacımız var. Hem gençleri mesleğe sevdirmek, kazandırmak, sevdirmek, hem de o eğitim alan gençlerimize biraz daha eğitimlerinde teorik ve pratik olarak katkıda bulunmak. Dolayısıyla projelerimiz hem insan kaynaklı hem teknoloji odaklı olarak devam ediyor. Bundan sonra da yine aynı şekilde çalışmalara devam edeceğiz.
Teşekkürler. Son olarak ben konuyu Saha Expo'ya getirmek istiyorum. Oraya da katılmıştınız. Saha Expo sizin için nasıl geçti? Firmalara ulaşabildiniz mi? Anlaşmalar imzaladınız mı?
Aslında Tezmaksan biz sektörel derneklerle çok yakın çalışan bir firmayız. Yani birçok sektörel dernekte üyeliğimiz var. Buradaki amacımız ya tamam bir teknoloji makine getiriyorsunuz ama müşterinizi iyi anlamalısınız. Yani karşı tarafın ihtiyacını iyi bilmelisiniz. Sektörü nereye gidiyor? Çünkü neticede hepimiz aynı gemideyiz. Dolayısıyla müşteri tarafını çok iyi anlamanız lazım. Biz de bu yüzden sektörel derneklerle sadece üye anlamında değil ama yaptıkları çalışmaları da bilfiil katılmaya gayret ediyoruz ki sektörü iyi anlayalım ve ona göre de çözümler bulalım. Saha İstanbul bu anlamda geçen sene katıldığımızda hakikaten iyiydi. Yani bizim görmediğimiz, öngöremediğimiz bazı şeyleri müşterilerimizle görüşerek, firmalarla görüşerek dersimizi alıyoruz ve bir sonraki basamaklarda veya bir sonraki çalışmalarda birlikte neler yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz? Çünkü müşterimiz geliştikçe biz gelişeceğiz, hepimiz geliştikçe bu ülke gelişecek. O yüzden o tip etkinlikler, sektörel derneklerle çok yakından çalışmaya gayret ediyoruz. Saha İstanbul'da bu anlamda gayet başarılı bir organizasyon. Tabii biraz büyümeye ihtiyacı var ama başlangıç hakikaten güzel başladı ve biz bundan sonrasında da çok daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz. O yüzden de bu organizasyonu yapan ekibe de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik. Ayağınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programının daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.